Öyleyse insanlardan değil, benden korkun ve ayetlerimi az bir bedel karşılığında satmayın. Çünkü kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse, işte onlar inkar edenlerdir. Gece de onlar için bir delildir. Biz gündüzü ondan sıyırır alırız. Birden karanlıkta kalıverirler. Güneş de kendisi için belirlenmiş olan bir yere ve zamana doğru akıp gitmektedir. İşte bu çok güçlü olan, çok iyi bilen Allah'ın bir belirlemesidir. Ay'a gelince, biz onun içinde bir takım konaklar belirledik. Sonunda o, kuru bir hurma dalı gibi olur da geri döner. Ne güneş aya yetişebilir, ne de gece gündüzü geçebilir. Çünkü onlardan her biri bir yörüngede yüzmektedir.